Merhabalar. Bugün BlockchainIST Direktörü Bora Erdamar'la birlikteyiz. Öncelikle röportajımızı kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
İlk sorumla başlıyorum. BlockchainIST neler yapıyor, neler yapacak ve bizi ne gibi gelişmeler bekliyor?
Tabii BlockchainIST Center yaklaşık 1,5 sene önce kurulan Türkiye'de bir üniversite bünyesindeki ilk ve tek blok zincir teknolojileri araştırma merkezidir. Eğitim faaliyetleriyle başladık, danışmanlık faaliyetleriyle ve şu anda hem kamu hem özel sektör hem uluslararası düzeyde pek çok işbirlikleriyle de çalışmalarımıza devam ediyoruz. Burada bu merkezin birinci vizyonu aslında isminden de anlaşılabileceği gibi blockchain teknolojisindeki en önemli iki ihtiyaç olan birincisi uzman ekiplerin yetiştirilmesi, blockchainistlerin yetiştirilmesi dilerseniz öyle diyelim. İkincisi de uluslararası çapta kullanılabilecek, herkesin hayatına dokunabilecek blockchain teknolojileri, projeleri geliştirmektir.
Teşekkür ederim. BlockchainIST'in AVA ile yaptığı bu yeni anlaşma ne gibi şeyler getirecek? Bu anlaşmaya BlockchainIST'in neden ihtiyacı oldu? Bu anlaşmaya neden ihtiyaç duyuldu?
Tabii, şimdi bu tabii aslında karşılıklı ihtiyaçla beraber gelen bir anlaşma, bir işbirliği. Şöyle diyelim, şimdi blockchain teknolojisi bildiğiniz üzere 2008 yılında Bitcoin'le beraber başladı. 2015 yılında Ethereum'le beraber başka bir faza büründü. Akıllı kontratların iş dünyasında kullanımıyla birlikte pek çok yeni proje fikirleri çıktı. Lakin 2020 yılında hala daha ne yazık ki gündelik hayatta geçen bir blockchain teknolojisi projesi dünyada yok. Bunun bir takım teknik sebepleri de var. Blockchain teknolojisinde trilema dediğimiz, trilema problemi dediğimiz ölçeklenebilirlikle ilgili, merkeziyetsizlikle ilgili ve güvenlikle ilgili bir teyakkuz hali var aslında. Bunların üçünü birden mükemmel derecede sağlayan bir blockchain teknolojisi platformu yok. Sebeplerden bir tanesi aslında gündelik hayatta blockchain teknolojisi projesi görmemizin sebeplerinden bir tanesi bu trilema. Bununla beraber pek çok farklı konu da var. Ölçeklenebilirlik en önemli kısıt. Şu anda AVA projesi, AVA platformu, Avalanche platformu İngilizce'de adıyla aslında Bitcoin'in ve Ethereum'un çözemediği bu ölçeklenebilirlik, performans, hız, aynı zamanda diğer merkeziyetsizlik ve güvenlik gibi olmazsa olmaz özelliklerden taviz vermeden bunları sağlayan eldeki en iyi platform adayı olarak gözüküyor. Mainnet'e çıktıktan sonra bunu aslında hepimiz çok daha rahat test edebilir şekilde görebilir vaziyette olacağız. Bizim şimdi bütün bu geçtiğimiz 1,5 sene içerisinde geliştirmiş olduğumuz pek çok Proje fikri var. Bunların bir kısmı pilot proje aşamasında beklemede. Bununla beraber de özellikle geçtiğimiz 6 ay içerisinde başlatmış olduğumuz İstanbul Blockchain Okulu projemiz var. İstanbul Blockchain Okulu projesi nedir? Az önce konuştuğumuz gibi bu teknolojideki en önemli ihtiyaçlardan bir tanesi olan insan kaynağını yetiştirmek, uzmanları yetiştirmektir. Şimdi Türkiye'de de dünyada da pek çok kişi işte eğitimler veriyor, 2 saatlik, 3 saatlik, işte uzmanım diye aslında bir çeşit hiçbir perde arkasında yeterli eğitim olmadan, yeterli ürün kanıtlayacak sertifika olmadan işte programlar düzenleniyor. Bizim gerçek uzmanlara ihtiyacımız var. Burada Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın üst kurulu olduğu, İstanbul Kalkınma Ajansı'nın fonladığı, Habitat Derneği ve Sermaye Piyasaları Birliği'nin de yürütücüsü olduğu, Blockchain Center olarak da bizim yüklenicisi olduğumuz İstanbul Blockchain Projesi'nde, İstanbul Blockchain Okulu Projesi'nde pek çok uzmanlar yetişiyor ve burada aslında sadece eğitim yok. Bu uzmanlar sertifikalara hak kazanabilmek için bununla beraber bir takım projeleri hayata geçirmek durumundalar. Öncelikle proje fikirlerini white paper taslağı şeklinde bize sunuyorlar. İşte bununla beraber bir de Bahçeşehir Üniversitesi'nde Finansal Teknolojiler Yüksek Lisans programımız var. Fintech Yüksek Lisans programımız da Türkiye'de YÖK onaylı tek Fintech Yüksek Lisans programı. Burada da şimdi bu program yaklaşık 1,5 senesini doldurdu. Buradan tezler çıkıyor. Öğrencilerin ve öğrenci dediğimizde aslında çoğu şirketlerdeki yöneticiler de bir kısmı en üst düzey yöneticiler. Bankalardan bu programa kayıt yaptıran var. Kamu kurumlarından bu programa kayıt yaptıranlar var. Velhasıl hem bu Fintech Yüksek Lisans programından hem de İstanbul Blockchain Okulu'ndan pek çok proje fikirleri elimizde mevcut. Bu fikirlerin güvenebildiğimiz bir platforma taşınarak hızla hayata geçirilmesi bizim önümüzdeki dönemdeki en büyük önceliğimiz. Bu anlamda sorunuzun en net cevabı. Bizim ihtiyacımız ne? Bizim, daha doğrusu bizimle birlikte bu merkezi besleyen bütün bu projelerin en büyük ihtiyacı herkesin hayatına dokunabilecek, az önce söylediğim teknik özellikleri sağlayan projelerin platformuna ihtiyaç var. Aynı dönemde de AVA platformu, Cornell Üniversitesi'nden Profesör Emin Gün Sirer hocamızın liderliğinde şu anda dünyaya açılıyor. Onların da bu platformu besleyecek, bu platformun herkesin hayatına dokunacağı projelere ihtiyacı var. İşte bu işbirliğiyle beraber aslında biz bunu sağlamayı planlıyoruz.
Teşekkür ederim. Gayet açıklayıcı ve ayrıntılı bir cevap oldu.
Rica ederim.
Bir diğer sorum ise blockchain ile ilgili gerek Bahçeşehir Üniversitesi'nden gerekse dışarıdan biri bu center'dan nasıl faydalanabilir? Ya da bu center sadece kendi bünyesinde uzmanlar yetiştiren, eğitim veren bir alan mı, yoksa dışarıdan gelen projeleri de içinde barındıran ya da bunları destekleyen bir platform, bir yer mi?
Hemen söyleyeyim. Şimdi 3 ana aktivitemiz var. Birincisi eğitim dedik. Bu eğitimde bile biz faaliyetlerimizi az önce söylediğim gibi sadece Bahçeşehir Üniversitesi bünyesinde yapmıyoruz zaten. Fintech Yüksek Lisans Programı Bahçeşehir Üniversitesi'nin bir sosyal bilimler enstitüsünün bir programıdır. Tamam. Lisans seviyesinde verdiğimiz pek çok blockchain dersi var. Bunlar da Bahçeşehir Üniversitesi öğrencilerine yöneliktir. Tamam. Ama bununla beraber şu an Facebook istasyonunda yakında 4. dönemini başlatacağımız uzmanlık eğitimleri ücretsizdir ve bütün Türkiye'ye açıktır. Dileyen herkes belirli kriterleri sağlıyorsa bu programdan faydalanabilerek kayıt yaptırabilirler. Dolayısıyla eğitim faaliyetimiz bile dışarı açık bir şekilde sürüyor zaten. Diğer ikinci faaliyetimiz danışmanlık. Bu danışmanlıklar konusunda da az önce bahsettiğim gibi hem kamuyla zaten görüşüyoruz hem de pek çok girişimciyi bu merkezimizde hem de tam da bu masada sizinle konuştuğumuz gibi sohbetlerle başlatarak bir süreçte ağırlıyoruz. Ve o projelere de hem destek olmak anlamında hem de onların danışmanlığı anlamında faaliyetlerimiz sürüyor. Dolayısıyla Türkiye'de blockchain teknolojisi konusunda projesi olan herkes buraya gelerek onlara hepimizin kapısı açık. Burada o projeleri nasıl hayata geçirebileceği konusunda bizden destek alabilirler. Eğitim, danışmanlık, üçüncü kısmı da etkinlikler. Bu etkinlikler konusunda da yaklaşık bir sene içerisinde pek çok önemli işbirlikleriyle beraber ekstra etkinliklerimiz oldu. Binance'in mesela ilk üniversite etkinliğini Bahçeşehir Üniversitesi'nde yaptık. Bununla beraber Ethereum'la ilgili bir etkinliğimiz oldu. Şimdi AVA ile ilgili tekrar bir etkinliğimiz olacak. Bununla beraber pek çok yine öğrencilerin ayrı, iş dünyasından kişilerin ayrı katılabileceği farklı etkinliklerimiz önümüzdeki dönemki planlarımız dahilinde. Bu etkinlikleri Blockchain Center'ın Twitter hesabından takip ederek, web sitemizden takip ederek bu etkinliklere ücretsiz olarak herkes katılabilir. Bunun haricinde de şu anda yeni dönemde sahiden artık telefonlarla böyle böyle bir fikrimiz var, bu blockchain teknolojisiyle yapılabilir mi diye arayıp soran ne mutlu ki pek çok vatandaşımız var. Onlara da elden geldiğince biz hizmet sağlamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla buranın kapısı herkese açık.
Evet. Aslında gayet çok yönlü bir alan BlockchainIST Center. Diğer sorum, BlockchainIST kurulurken Bahçeşehir Üniversitesi'nin duruşu nasıl oldu? Ve kurulum sürecinde neler yaşadınız, tatlı sert ne gibi durumlarla karşılaştınız?
Tabii. Şimdi öncelikle blockchain teknolojisi sahiden hala daha tam olarak anlaşılamıyor. Siz sokaktan geçen bir kişiye blockchain dediğinizde nedir o diyecektir.
Evet.
Büyük oranda %95, %99 ihtimalle. Bitcoin dediğinizde biraz daha en azından duyulmuş, işte sağdan soldan haberlerden bir şekilde fark edilmiş bir isim oluyor.
Bizim de ilk yaşadığımız mesele oydu. Yani hemen dediler ki ya hocam bu iş belli ki kripto paralarla ilgili bir iş. O zaman bizim üniversitenin zaten çok değerli bir finans merkezi var. İşte finans merkezinin altında bunu bir laboratuvar olarak başlatabiliriz dendi. Bununla beraber biz de dedik ki bakın hani blockchain teknolojisi tamam ilk çıkışı finanstandır. En çok dönüştüreceği sektör de finanstır bugün de ve önümüzdeki yıllarda. Lakin bundan ibaret değildir. Bu iş, iş dünyasının pek çok yerine dokunacak. Eğitime de dokunacak. Bizzat Bahçeşehir Üniversitesi'nin öğrencilerinin de hayatını kolaylaştıracak uygulamalar çıkacak bu teknolojiden. Dolayısıyla buranın ayrı bir yapı olması lazım. Sonrasında üniversite yönetimi bu anlamda bütün yenilikçi fikirleri sahiden ne mutlu ki çok destekleyici. Benden bir tek şunu rica ettiler. Hocam bunu bize gösterecek bir uygulamayla bu işi başlatalım. Biz de bunun üzerine BAU Global bünyesinde, BAU Global Bahçeşehir Üniversitesi'nin de üzerinde bir kurum diye düşünelim. Bahçeşehir Üniversitesi'nin dahil olduğu uluslararası network diye düşünelim BAU Global. BAU Global bünyesinde Washington DC'de Bay Atlantic University diye bir üniversite var. O üniversite ilk mezunlarını vermek üzereydi bundan 1,5 sene önce. Biz onların ilk mezunlarının diplomalarını blockchain'e aktardık. Bunu da Certifies projesiyle duyurduk. Ve o proje aslında bizim merkezimizin de kuruluşundaki en önemli etkenlerden bir tanesidir. Çünkü biz bu teknolojinin ne işe yarayabileceğini, ne şekilde insanların hayatını dönüştürebileceğini, herkese ne gibi kolaylıklar sağlayabileceğini o proje üzerinden anlatma fırsatı bulduk. O bizim için bir çeşit pedagojik araçtı. Öncelikle üniversite yönetimine, üniversitedeki yöneticilerimize, sonra buradaki öğrencilerimize ve sonra tabii dışarıya. Bahçeşehir Üniversitesi bu anlamda Türkiye'de en çok yabancı öğrencisi olan kurumdur. Bu da önemli bir etken çünkü biz bu anlamda belge trafiğini çok yakinen yaşıyoruz. Suriyeli öğrencilerimiz var. Bir kısmının eğitim belgelerine ulaşmak mümkün değil. Okulların artık yok. Dolayısıyla bu gibi sorunlara blockchain teknolojisinin sosyal fayda yaratarak da ne kadar katkıda bulunabileceğini birinci elden gösterdikten sonra vizyoner de, çok vizyoner de bir mütevelli heyeti başkanımız, mütevelli heyetimiz ve üniversite yönetimimiz olduğu için dediler ki hocam tamam, hani size güveniyoruz, bu teknoloji gerçekten dönüşümsel bir teknolojiye benziyor dediler. Ve bizim okulun en tabiri caizse işlek kısmında, en göz önünde olan kısmında küçük bir ofisimiz vardı. Yaklaşık 20 metrekarelik. Ve hani o zaman biz de bu arada şunu söylüyorduk. Yani biz küçük başlayacağız ama inanıyoruz ki bu işler çok büyüyecek. İşte yaklaşık bir sene oldu olmadı. Şimdi yeni yerimizdeyiz. Yaklaşık 10 katı büyüklüğünde bir yerimizdeyiz. Bununla beraber ekipte başta 2 kişiydik. Şimdi 17 kişi olduk. Dolayısıyla her anlamda blockchain teknolojisi büyüdükçe biz de bu büyümeden faydalanarak, biz de büyüyerek Ve herkese de az önce söylediğimiz gibi kapsayıcı davranmaya elimizden geldiğince özen göstererek yolumuza devam ediyoruz.
Teşekkür ediyorum. BlockchainIST kendi dışında ürettiği projeler ve çalışmalar ile Türkiye'ye ne gibi katkılarda bulunacak? Bu konuda bir şu an öngörünüz vesaire var mıdır?
Öngörüden de öte başladık bile. Şu anda kamudaki ilk ve tek blok zincir teknolojisi projesi BİGA'dır. BİGA projesi, 1 gram altın projesidir. Takasbank'la beraber yapılmıştır. Takasbank öncülüğünde yapılmıştır. Takasbank'taki proje yöneticisi Sayın Mustafa Atahan bizim burada yüksek lisans öğrencimizdir. Tez danışmanlığını yapıyorum ben de. Dolayısıyla aslında buradaki bilgi birikimini biz Türkiye'de az önce söylediğim gibi kamu kurumlarının da faydalanabileceği şekilde elimizden geldiğince herkese paylaşarak yaygınlaştırmaya çalışıyoruz. Bu tabii daha ilk adımı bunun. BİGA projesinin de farklı diğer versiyonları olacak. Az önce konuştuğumuz gibi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı bünyesinde bu İstanbul Blockchain Okulu var. Orada zaten pek çok kamu kurumundan öğrencilerimiz var, uzman adaylarımız var. Onların geliştirdikleri fikirler kendi kurumlarında hayata geçtikçe bu teknolojinin biz de yaygınlaştığını gururla izliyor olacağız.
Teşekkür ediyorum. Bize zaman ayırdığınız için tekrar teşekkür ederiz. Bugünkü röportajımız bu kadardı.
Ben teşekkür ederim.
Koin Bülteni'ni takip etmeyi unutmayın.